Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım güzel, keyifli bir pazar geçirebiliyorsunuzdur arkadaşlar. İrlanda'dan Türkiye'ye ve dünyadaki bütün insanlara selam olsun diyorum. Arkadaşlar, bugün sizlerle tabii ki de ülkemiz olan Türkiye hakkında biraz konuşmak, dertleşmek ve fikirlerimi dile getirmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere altı yedi senedir ki e, Türkiye'de yangınlar oluşuyor. Gerek insanların yaptığı ya da dünyadaki doğanın değişmesinden kaynaklı yangınlar oluşabiliyor. Çünkü ekosistem gitgide ısınıyor bildiğiniz gibi. Fakat Fransa'da çıkan bir yangın nasıl bir iki saat içerisinde kontrol altına alınabiliyor da Türkiye'de alınamıyor? Bugün size bir bu, bu işlerle alakalı tezimi anlatmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere yangın söndürme, yani bütün her şeyde olduğu gibi, yani ülkenin bütün sisteminde sıkıntılar olduğu gibi yangın söndürme konusunda da çok ama çok fazla insanların düşünemediği ve kimsenin dile getire, getirmediği ya da getiremediği e, konuları ele almak istiyorum arkadaşlar. Müsaadenizle. Birincisi arkadaşlar, yangın söndürme helikopterleri arkadaşlar tamamen bir saçmalıktır arkadaşlar. Bütün dünyada helikopterler sadece arama kurtarma, ne bileyim dağın başında bir köy falan filan da bir sorun vardır ve kar vardır yollarda. Karayoluyla ulaşmak mümkün değildir. Helikopterle gidersin.
e, yardımını yaparsın. Ama Türkiye'de ne hikmetse yangın söndürmede helikopterler kullanılıyor. Ve bu helikopterlerin hepsi eski model, aşırı derecede Sovyetler Birliği'nden kalma, e, aşırı derecede eski helikopterler arkadaşlar. Yeni de değil. Çünkü ben daha önce Muğla'da yaşadığım için biliyorum yani olup biteni. Şimdi Sivas'taki adam, Diyarbakır'daki adam, Kars'taki adam bunu bilmez. Fakat ben gördüm yani, gözlerimle gördüm. Ve pilotların hepsi Rus'tu. Sorun değil. Rus kardeşlerimizin yardımlarından dolayı teşekkür ederiz. Ama yani içimizdeki bazı şeytanlardan, Türklerden yani gidip de Moskova'da şirket açıp sonra eski böyle helikopterleri kiralayıp e, Türkiye'ye böyle tabiri caizse çakmak, yani yardım yapıyorum adı altında e, böyle e, nasıl diyeyim size, e, yardım yapıyorum adı altında aslında yiteliyorlar yani. Diyelim mesela yüz liralık bir işlem yaptıysa, e, helikopteri yüz liraya kiraladıysa Türkiye'ye beş yüz lira yazıyor. Zaten kendi aralarında pastayı bölüştüğü için insanlar e, hükümetin de umurunda değil, direkt beş yüz lira çıkartıp veriyor kendi adamı olduğu için. Dediğim gibi helikopter bir keresinde başlı başına bullshit, because yani helikopterle e, yangın söndürmek gerçekten ama gerçekten yani biraz saçmalık. Çünkü geçtiğimiz aylarda Fransa'da çıkan bir yangında bizim yirmi yani yirmi otuz yıl önceki kullandığımız yangın söndürme uçakları başarılı oldu. Hemen iki, bir iki saatin içerisinde kontrol altına aldılar. Biz neden helikopter kullanıyoruz arkadaşlar? Helikopterin size teknik olarak nasıl çalıştığını size söyleyeyim arkadaşlar. Teknik olarak dediğim yani yangın söndürme konusundaki teknikliği size anlatmak istiyorum. Şimdi uçak e, denize girer, denizden suyu alır, kalkar, gider tekrar o yangın olan yere boşaltır suyu. Çok alçalmadan. Yani oluşturduğu hava sadece havanın içinde döner. Yani oluşturduğu hava, rüzgar sadece havanın içinde kaybolur gider. Ama helikopter öyle değil arkadaşlar. Helikopter aşağı doğru rüzgarı pompaladığı için Rüzgar e, ateşi ya, ya da közü daha da e, daha da kontrol edemez hale, yani daha da büyük bir yangın olmasını sağlar. Bunun için e, helikopterlerin helikopterlerin bu şekilde çalışmalarını ben doğru bulmuyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi helikopterler yere rüzgar pompaladığı için ve attıkları su o kendinin rüzgarıyla birlikte ve alevlerin etkisiyle buhar olup çıkıyor. Yani aslında eski tip uçaklarımızın on kere yaptığını helikopterler bir defa yapıyor. Ya da üç defa yapıyor arkadaşlar maksimum. Yani bu tamamen ve tamamen yanlış bir olay. Ee, Türkiye'de helikopterlerle yangın söndürmek. Sonrasında arkadaşlar neden biz Türk Hava Kurumu'nun eski envarterinde olan uçakların yenisini yapmıyoruz? Artı devlet tamam, yani devlet dediğim hükümet yapmıyor bunu. Yani bu ülkede milyonlarca zenginler var arkadaşlar. Ali Koç'undan tut, ne bileyim yani Sabancısıdır, Aziz Yıldırımları falan filan. Yani o rütbeye geldiler adamlar yirmi otuz yıl içerisinde. Yani geçtiğimiz haftalarda aslında size bir örnek verecek, vermek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda bir e, Fenerbahçe'nin e, kurultayında Aziz Yıldırım'ın söylediği kişi otur sen otur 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 oraya otur sen, senden muhatap olan yok gibisinden bir cümle kurdu arkadaşlar. O kişinin beş on milyar dolar parası var Türkiye'de. Yani Türkiye'mizde gerçekten çok zengin insanlar var. Acun gibi insanlar bir e, her zaman yaptığı gibi e, mesela deprem yardım toplama organizasyonu yapmıştı canlı yayında. Adama helal olsun diyorum yani. Çünkü iyi bir insan. İyi bir insan. Kendini geliştirmiş. Düzgün bir insan. Ve sonrasında arkadaşlar ee, bu zenginler için yani Türkiye'mizin e, bu yangınlarla mücadele edebilmesi için arkadaşlar bir yargın, yan, e, yangın e, yangın yardımı, yani bu eski tip uçakların alımı için bir e, yardım toplansa ve herkes de yardım edebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yardım ettiği zaman da arkadaşlar Ee, dediğim gibi yani milyonlarca gerçekten bu ülkede vatanını seven, vatanını seven düzgün insanlar var. Ve gerçekten de yar-, yardım eder, ede-, edeceklerini ben düşünüyorum. Yani Koç'a, Sabancı'ya falan gelene kadar bir dünya otel sahipleri falan filan var yani. Kendi vatanını seven, düzgün insanlar çok var bizim ülkemizde. Ve ben istiyorum ki böyle bir yardım, yardım kampanyası yapıp ve güzel bir şekilde, e, hükümetin yapmadığını bir dernek adı altında ya da ne bileyim bir sivil toplum kuruluşu altında bunu yapmak. Her ne kadar güç olsa da, e, yerli ve dış, e, dünyanın, e, mihrakları ne kadar işlerimizi zorlaştırsa da biz kendi içimizde böyle bir şey yapabiliriz. Yapabilecek potansiyelimiz var. Türkler zekidir, evet. Yani her ırk zeki olduğu gibi Türkler de zekidir arkadaşlar. Yani yüz tane adam geri zekalıysa diğer kalkıp da bir milyon kişiyi, bir milyon kişinin hepsi geri zekalı diyemezsin. Yani hükümet, e, hükümetin işine yarayan bir toplum var. Yani o kadar yangınlar oluyor. O kadar yani aslında hükümetin düşmesi gereken, e, işler oluyor. Ama insanlar, e, zayıf niyetli oldukları için unutuyorlar arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Bir Galatasaray maçı, bir, bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi her şeyi ama her şeyi çözüyor. Benim size nacizane fikrim bu gibi olaylara takılmayıp kendi ülkenizin servetini, servetinin farkında olun arkadaşlar. Eğer bunu yapabilecek ortamı düşünmüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Avrupa'ya çıkın arkadaşlar. Avrupa'da da güzel bir hayat sizi beklemiyor. Ama Türkiye'den bir nebze biraz daha iyi. Tabii ki de burada, e, seni kendine düşman, e, zannetmiş, e, insanların insanlarla yani diyalog içerisinde oluyorsun ister istemez. Diyeceğim o ki kendinizi geliştirin ve sistem değişmiyorsa eğer kesinlikle ve kesinlikle yurt dışına çıkmaya bakın arkadaşlar. Gerek yok. Ee, bu gençlik bir daha gelmeyecek ve Kendinize iyi olmasını istediğiniz e, hayatı size hangi ırk, hangi millet veriyorsa o yolda bence yürüyün. Yani yapacak hiçbir şey yok. Eğer bir şeyi beceremiyorsanız, değiştirmeyi beceremiyorsanız oradan uzaklaşmak en güzel arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yangın söndürme olayında helikopter başlı başına bir saçmalık, yanlış. Dediğim gibi size teknik nasıl çalıştığını anlattım. Dediğim gibi helikopter suyu bıraktığı an yapmış olduğu pervanenin rüzgarıyla ve aşağıdaki yangınla birlikte bıraktığı su tamamen buhar olup gidiyor arkadaşlar. Bunun için e, eski Türk Hava Kurumu'nun sarı jetlerini, yangın söndürme jetlerini kullanmamız gerekiyor. Helikopterin on defada yaptığını uçaklar, yani eski Türk Hava Kurumu'nun eski sarı uçakları belki altmış defa yapıyor, yetmiş defa yapıyor. Bilinçli olmanızı istiyorum. Bu videoyu çekmemdeki amaç bu. Yani tabii ki de bazılarınız mesela muhasebecidir, bazısı öğretmendir, bazısı sporla beden eğitimi öğretmenidir falan filan yani. Adam teknik konular nereden bilecek ki? Teknik konulara hakim olduğum için sizinle bu videoyu çekmek istiyorum. Dediğim gibi size teknik kısmını anlattım. Umarım bu video yararlı olmuştur. Bir insanı değiştirebilirsek ne mutlu bize. Benim uzaklardan yapabileceğim tek şey şu an bu ülkem için. Umarım Türkiye'deki insanların bazıları bana hak ver, veriyordur bu konuda. Ve düşün, yani kafasında bir ışık umarım e, yanmıştır. Ve bu gidişatın doğru olmadığını ve bu yangın söndürme tekniğinin doğru olmadığını anlamışlardır. Bir kişi bile değiştirsek fayda faydadır. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.